Hastaya randevu ekleme işlemi bittikten sonra görüşme işlemine geçelim. Eğer hastamız ile görüşme kaydetmek istersek üst butonlardan görüşmelere tıklıyoruz. Ve hasta seç bölümünden hastamızın ismini seçiyoruz. Görüşme tarihini buradan aynı şekilde görüşme tarihini belirliyoruz. Görüşme saatini aynı şekilde buradan görüşme saatini belirliyoruz ve görüşme özetini buraya görüşme özeti giriliyor. Aynı şekilde görüşmeyi kaydete bastıktan sonra hem hastaya mail gidiyor hem de alt tarafa görüşme saatiniz, tarihi, görüşme özetiyle birlikte eklenmiş oluyor. Eğer kaydı silmek istiyorsak buradan seçebilir, seçili kaydı sil diyebiliriz. Veya buradaki çarpı butonuna basarak kaydı silip işlemleri tamamlamış oluruz.